Of ya, şu evin güzelliğine bak. Acaba ben de bir gün böyle bir eve sahip olabilir miyim? Yok yok, imkansız. Asla böyle hayallere kapılmayayım. Hey, orada dur bakalım. Sen az önce imkansız mı dedin? Evet kedi çocuk, doğru duymuşsun, imkansız dedim. Böyle bir eve sahip olmam imkansız. Ne o, yoksa evini bana mı vereceksin? Niye böyle tepki gösterdin? İmkansız diye bir şey yoktur Romeo. Bak biz de eskiden böyle bir yerde yaşıyorduk baykuş kızla, kertenkele çocukla. Sonra da bu eve sahip olduk. Yani sen de eğer bu olumsuz düşünce kalıplarını yıkarsan sen de bir gün sahip olabilirsin. Sadece bana güven, merak etme, olacak. Gerçekten mi? Denemekten zarar gelmez herhalde. Bir deneyeceğim. Sağ ol kedi çocuk. Bir şey değil Romeo.
Bu ses de ne?
Kocayı yardım et.
Bu Maşa'nın sesi. Sanırım yardıma ihtiyacı var. Çünkü yardım et diye bağırıyor. Hemen gidip yardım etmeliyim, dayan Maşa.
Evet, olumsuz kalıpları yıkıyorum. Ben de o eve sahip olabilirim. Olabilirim. İnanıyorum ve başaracağım. Benim de öyle bir evim olacak. Ha? İnanmıyorum. Bu kadar hızlı olacağını düşünmemiştim kedi çocuk. Nasıl yaptın bunu? Vay be. Hemen gidip bu parayla kendime o evden alacağım. Merhaba ev satıcısı danışman abla. Bak benim bu kadar param var. Pijamaskelilerin evinden istiyorum. Efendim hoş geldiniz. Yeni evinizi buradan alabilirsiniz tabii ki. Nasıl bir ev almak istersiniz? Sizin için uygun ev nasıldır? Evde aradığınız özellikler nelerdir? Gelin hep beraber konuşalım. Ondan sonra beğendiğiniz evlerden bir tane veririz. Elimizdeki örnek evlere de bakabilirsiniz. Burada böyle evlerimiz var. İsterseniz içine eşya yerleştirilmemiş bu balkon tarzı evinizi de alabilirsiniz. Böylece etrafa daha hakim olabilirsiniz. Eğer manzaralı bir yerde yaşıyorsanız bu evi tercih etmenizi öneririm. Özellikle deniz kenarıysa buradan denizi çok güzel izlersiniz. Hatta buraya bir salıncak bile koysanız bir yandan salıncakta sallanıp bir yandan da manzarayı izleyebilirsiniz. Ben kedi çocuğun verdiği taktikle bu gördüğüm paraları kazandım. O yüzden olumsuz kalıpları yıkıyorum. En güzel evi istiyorum. Oo, bu ikisi de çok güzelmiş. Çok kararsız kaldım şimdi. Bu... Ama şu daha güzel gözüküyor. Hem kedi çocuğun evi de pembeydi. Bakın. O yüzden benim evim de pembe olsun. Pijamaskelilerin evinin yanına götürürüm. Pijamaskeliler hem beni korurlar orada. Hem de çok tatlı bir evmiş bu. Tamam, bunu alıyorum ben. Parasını verdim zaten, direkt götürüyorum. Efendim çok güzel bir seçim yapmışsınız ama direkt öyle götüremezsiniz. Biz size yardımcı oluruz. Siz önce birkaç evrak işleriniz var. Onları halledebilirseniz çok seviniriz. Gelip 2-3 tane imza atmanız gerek.
Tamam. Uğraştıracaksınız beni illa. Hadi çabuk hadi. Efendim o örnek ev olduğu için onu direkt alıp götürebilirmişsiniz. Evraklara gerek yok. He tamam. Bak parayı buraya bıraktım ha, sonra parayı vermedin deme. Teşekkürler efendim. İyi günlerde kullanın. Tamam pijamaskeliler beni bekleyin. Ben geliyorum. Kedi çocuk. Kedi çocuk işe yaradı. Yeni evime bak. Ah. Sizin evinizin yanında minnacık kaldı ama zaten ben tek kişi kalacağım. Siz bütün pijamaskeliler kaldığınız için o size daha uygun. Bak kedi çocuk baksana. Ne? Vay canına, gördüklerime inanamıyorum Romeo, bu gerçek mi? Evet kedi çocuk, buradan çıkar çıkmaz direkt senin dediklerini yaptım. Ve bir çuval dolusu para gördüm. Hemen parayı aldım çünkü parayı hak etmiştim. Senin dediklerini yaparak çok çalıştım, beynimi yordum. Romeo sen bir harikasın. Medyum falan olmalısın sen. Evet herhalde beynime bak, kafama bak. Bir de senin kafanla karşılaştıralım. Büyüklüğünü görüyorsun. Beynim daha büyük olduğu için hızlıca almış oldum. Bu gerçekten harika Romeo. Başka şeyler de istemeye başla o zaman. Tamam, şimdi de üstü açık araba istiyorum. O da pembe olsun ki evimle uyumlu olsun. Frene bas, kaza yapacağız. Fren tutmuyor. Son çare atlamam gerek. Hadi canım sen de. Gerçek olamaz bu. Rüyada falan mıyım Romeo? Bu gerçek mi gerçekten? Bildiğin gerçek üstü açık araba geldi Romeo. <laughs> Gerçekten çok zekiyim ya. Nasıl yapıyorum ben de bilmiyorum. Senin verdiğin taktik sayesinde oldu kedi çocuk. O yüzden senin de kullanmana izin veriyorum. Çok sağ ol Romeo. Bundan sonra en iyi arkadaşım sensin. Harikasın. Hadi gidelim. Ne? Kedi çocuk. Of ya, Romeo'yu görünce hemen beni bıraktı.
Geldim Maşa, ne oldu? Hani yardıma ihtiyacın vardı?
Bak kocayı, çok tatlı bir köpek gördüm. Bunu evimize götürelim mi lütfen?
Tabii ki de olmaz. Bu köpek ortalığa tuvaletini falan yapar sonra. Beni boş şeyler için çağırma. Yardıma ihtiyacın var diye bir çuval parayı ortalıkta bırakıp buraya geldim koşa koşa. Of of. Bu çocuk başıma bir gün bir iş getirecek ama.
Neden kızdı ki anlamadım. Ben bu köpeği çok sevdim. Hadi oyun oynayalım. Hadi kovalamaca.
Ha? Olamaz. Parayı tam olarak buraya bırakmıştım. O paralarla Maşa'ya ve kendime yeni büyük ev alacaktım. Böylece Maşa evin içine köpeğini getirebilecekti. Olamaz. Her şeyim gitti. Bütün emeklerim bir anda. Neyse şimdi. Üzülme zamanı değil. Her yerde o parayı aramalıyım. Parayı çalan kişi onu harcamadan önce onu bulmalıyım. O parayı çalan kişi ben olsaydım hemen buraya gelip kendime yeni bir ev alırdım.
<gasps> Paralarım işte buldum. Hey, bu benim param. Sen mi çaldın?
Efendim ne diyorsunuz? Nasıl olur öyle bir şey? Kimseden para çalmayız biz.
Bu parayı nereden buldunuz?
Bir tane müşterimize ev sattık. Karşılığında bu parayı ödedi bize.
O müşterinin adını söylüyorsun bana hemen.
Efendim bunu yapamayız. Gizlilik şartları politikası sözleşmemiz var.
Bu paralar benimdi. Sizin müşteriniz bir hırsız.
Kanıtınız olmadan nasıl böyle konuşabilirsiniz? Polise gitmenizi öneririm.
Doğru söylüyorsun, mantıklı. Ama bu paralar benim. Paralarımı kimseye kaptırmam. Canım paralarım benim.
Şu durumda polise gitmesi gereken biziz. Siz hırsız oluyorsunuz şu anda. İmdat polis.
Ben paralarımı aldım. Gerisi beni ilgilendirmez. Ben bu parayı kazanmak için o kadar emek verdim. Aa, bir sorunumuz var. Bu parayla gidip ev alacaktım ben. Ama ev satıcısı ablayla kavga ettik az önce. Bana ev satmayacaktır. Etrafa birazcık bakınayım. Ev bulursam bir tane alayım. Burada çok güzel bir ev var. Hey, bu evin sahibini tanıyor musun?
Bu Romeo'nun evi, ne oldu ki? Bugün yeni aldığı, yolda bulduğu paralarla.
Ne? Ne diyorsun sen? Yolda bulduğu paralarla yeni mi ev aldı? Her şeyi şimdi anlıyorum. Benim paralarımı bulan kişi Romeo'ymuş. Paralarımı alıp doğruca ev satıcısı ablanın yanına gitmiş. Sonra da parayı ödeyip bu evi almış. Yani bu evi satıcı amca ablaya geri götürüp iade edeceğim. Sonra parasını ödeyip geri kendim alacağım. Bu evi istiyordum ben de. Maşa çok sevecek bu evi. Şimdi her şey açıklığa kavuştu arkadaşlar.
Evet, koca ayıyla herhangi bir sorunumuz yok. Bütün olayı bana anlattı.
Evet arkadaşlar. Yeni evimiz burada. Bu paralar da şu anda satıcı ablanın.
Evet, ben paraları alıp gideyim.
Evet arkadaşlar, Maşa'yla artık bu yeni eve taşınacağız. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.